Şimdi değişik bir uygulama yapmaya çalışalım arkadaşlar. Yine şöyle yapalım. Daha doğrusu şöyle, evet, bir tane buton koyuyorum. Biraz daha basitleştireceğim. Yani. Buton koyuyorum. Buna ekle. Tabi bu sadece neyi ekledim ben bunun? Ekle. Text'ini değiştirdim. İsmi değişti mi bunun? Hayır. Hemen ismi değişmedi zaten şurada göreyim. İlk işim bunun name'ini B T N ekle yapmak. Ekle. Sonra bir tane daha text box yapıyorum. Nerede benim text box'ım? Şu aşağıda bir yerdeydi. Evet. Bunu kullanalım. Evet, bulduk. Bir tane text box'ımı ekle koydum buraya. Hemen T X T ismi T X T değer oluyor. Evet. Bunun ismi T X T değer oluyor. Şimdi benim bu T X T değerde bir, iki tane de list box koyuyorum arkadaşlar. Şöyle bir, şöyle iki. Ve geliyorum diyorum ki L S T ne L S B diyorduk. List box ee, küçük olsun bunun adı. L S B büyük. Evet. İki isim verdim. Şimdi ne yapacağız? Şöyle bir label atayım. Ve diyorum ki bu labele şöyle bir başlık yazalım. Yüzden ha, pardon. Neyimi yazdık pardon. Nereye? Text'te yazıyoruz. Yüzden küçük. Yüz ve yüzden büyük. Şunları biraz büyütelim. Rengini değiştirelim. Kırmızı ve font size'ında yirmi yapalım. Büyük olsun, fark etmez. Evet, çok büyük, hiç sığmıyor. O kadar da büyük olmasın.
Evet. Yüzden büyük yüz ve yüzden büyük ve yüzden küçük sayılar. Şimdi ne yapacağım? üç aşağı beş yukarı anlamışsınızdır. Buraya eklediğim sayıyı, eğer sayı eklediğim sayı yüzden büyükse L S B küçüke eklenecek. Yüzden küçükse L S B küçüke eklenecek. yüz ve yüzden büyükse L S B büyüke eklenecek. Mantık çok basit. Peki şimdi bunu bakalım bilgisayara anlatmaya gelelim. Ben bu işlemi ne zaman yapacağım arkadaşlar? Ekle butonuna tıkladığımda. Sağ tıklayıp Properties dediğimde şuradan geliyorum. Ekle butonuna klik yaptığımda diyorum ve buna tıklıyorum. Kendi oluşturdu mu? Oluşturdu. Evet. Ve şimdi başlıyorum arkadaşlar. Ekleyecek. Hangi sayıyı ekleyecek arkadaşlar? Önce int gelen sayı gelen sayı eşittir sıfır dedim. Ve arkadaşlar gelen sayıyı nereden alıyor arkadaşlar? Gelen sayı eşittir txt değer nokta text'ten alıyor. Bunu kabul eder mi böyle? Etmez. Gelen sayı nedir arkadaşlar? Integer'dır. Oluyor mu? Olmuyor. Hemen bunu biz ne yapmamız lazım? Hemen bir convert'le convert to int otuz iki dememiz lazım, değil mi? Parantezlerini koyuyorum. Convert to int otuz iki. Tamam mıdır? Evet. Şu an ben ne yaptım arkadaşlar? Bakın siz de yaparken benim gibi yapacaksınız. Basamaklı basamaklı çalıştırın. dört yüz elli dört. Şu an hafızasını ekliyor mu? Gelen sayı dört yüz elli dörde ekledi. dört. Değiştirdi mi gelen sayıyı? Değiştirdi değil mi? Evet, bunun gibi. Hatta bakın aslında burada ne yapıyor? Butona her tıkladıkça gelen sayıyı ne yapıyor arkadaşlar? Sıfır yapıyor. Ondan sonra yeni değerini ekliyor. Şimdi buraya kadar tamam. Bunu çalıştırdım. Şimdi amacımız ne? Sıfırdan küçükse buraya, büyükse şuraya ekleyecek. Bakalım sol tarafa bakalım. Bunu nasıl yapıyorum arkadaşlar? Eğer yapıyorduk biz struct'ta, değil mi? Burada da bunun İngilizcesi olan if var. Yine Türkçesi olan eğer. Şöyle yazıyorum, çok basit. If hangisi gelen sayı yüzden küçük ise Şu an oldu. Gelen sayı yüzden küçükse doğru mu? Gelen sayı yüzden küçük ise parantezin içerisindeki işleri ne yapacak arkadaşlar? Yapacak değil mi? Parantezin içerisinde şu parantezi hemen açtım, kapattım ve artık burada yapacağım işleri verebilirim. Ney? L S B küçük nokta items'tı değil mi arkadaşlar? Items nokta add. Neyi ekliyorum ben buraya? Gelen sayı. Bakın bu kadarını yaptım ve çalıştıracağım. Siz de böyle yapıyorsunuz. Önce bu çalışacak. altı ekle geldi mi? altmış yedi ekle geldi mi? altı yüz yetmiş dört ekliyor mu? Eklemiyor. O zaman sıfır yüzden küçük olanını yaptık mı? Yaptık. Şimdi neyi yapıyorum arkadaşlar? O zaman bana bir tane daha ne lazım? If lazım. Şunun aynısını ve yazıyorum şöyle if arkadaşlar. Gelen sayı yine yüzden büyük. yüz dahil dediğimize göre bir tane de eşittir mi koyuyorum? Değil mi? yüz ve yüze eşit ise kapatıyorum ve şimdi geliyorum arkadaşlar. Süslü parantezimi açıyorum ve süslü parantezim içerisinde ne yapacağım şimdi? L S B büyük nokta items nokta add yine ne? Artık ayırabildim mi ben bunları? Çok rahatlıkla. Şimdi çalıştıralım. Evet. Olmadı. At, ekle altmış yedi. Buraya dört. dört bin altı yüz beş. yüz eklersem ne yapacak? Sağ mı ekleyecek, sola mı? Sağa ekledi, evet. doksan dokuz sola ekledi. Gördüğünüz gibi çalışıyor programım. Şu anda bu programım çalışır durumda. Evet, şimdi siz de yapıyorsunuz aynısını.